Abi yayıncı olmayan eski sporcular nasıl geçiniyor? Bazen bana da onun kafası geliyor biliyor musun? Böyle abi bir anda ya diyorum eski ya böyle o öyle bir adam var. Sizde de ya bir anda böyle abuk sabuk bir ünlü geliyor aklıma. Ulan bu adam ne yapıyor acaba falan. Ya Marshall avukatımsı bir şey oldu ya Marshall. Şeylerde çalışıyor valla. Baba Vayne Varus Kha'Zix'se de yani ben diyorum ki şeyiz. Rumble'ım ben. Vayne top olabilir çünkü chatim. O yüzden ben şey yapayım diyorum. Japon koç oldu ya yine. Japon devam yani. Ya Varus ya range bir şey top karşıda ne olduğunu tam kestiremedim arkadaşlar. Bu sefer o yüzden şey yaptım ben de. Ee, Rumble Ignite bizi bozmaz. Trundle mı top acaba? Bozmaz ya. Ha Varus mid. Varus mid. Tamam Trundle top'mış. Bence Rumble fena değil ya chatim. Ya aslında var ya Phase Rush mı alsak ya? Valla Trundle top bir sıkıntı biliyor musun? Yeni yeni bir türedi yine bu şey Trundle top'lar da. Acaba işte Phase Rush mıyız? Ya da yani şu, şu muyuz? Bilemiyorum yani. Bence böyleyiz. Trundle top sıkıntı bir şey. Tam tryhard. Aa Letenor dedim bak ya. E, Letenor şu an Kanada'da, onu biliyorum. Letenor Kanada'ya gitti. Aa ben onu bir arayayım ya. Vallahi çok iyi hatırlattın ha. Bayağıdır konuşmuyorum. Reos'ta da bir yerde işte çalışıyor. Geçen de konuştum onunla. Bugün off abi ya. Dün de off day'di. Ama dün off day kolu ya. Ben off day, cumartesi off day'inde böyle çıtır bir kol antrenmanı atıyorum. Hoşuma gidiyor yani. Çıtırdan bir kol atıyorum. Anladın mı? Pump böyle çok baymadan. kırk da böyle otuz dakika, otuz beş dakika, altı hareket. kırk beş saniye dinlenme. Devam abi. O Smoke da Allah, Smoke da güzel bir vücut yaptı biliyor musun Esat? Rogo Rogo evinde takılıyor ya. Rogo'ya hava hoş. Geçen şey yaptım, o da okey diyor. İyiyim vallahi diyor kanka. Sıkıntım yok diyor. Olgu Olgu vallahi ben de bilmiyorum. Berke yeni yayın falan açıyor ya Berke. Daha demin yayındaydı sanki. Ya Kaan'ın sıkıntısı adam yemek yiyemediği için onda biraz daha erimesi eriyebilir ya. Adam çünkü yemekle arası pek yok. Let's go. Adam ghost teleport ya. Si, bu adamın var ya split push'uyla da hiç uğraşılmaz ya. Allah şu Trundle'ın split push'uyla da hiç uğraşılmaz biliyor musun babuş ya. Bayık yani. Harbi ağır yara falan filan bir şeyler lazım gibi ya. Bunun R'sini nasıl ayarlıyorsun aga? Şöyle işte. Ben genelde Trundle'lara Jax fena olmuyor diye kalmış aklımda da. Adamlar da işte Trundle alan adam da mal olmuyor abi. Jax'ı banlıyor yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Trundle top C T S abi gank ya. Gank atacaksın. Çok kolay oluyor be-, bence ganklere.
Buraya bir ward at. Kare, they, they can invade you. Talon. I can't go. Hadi bakalım. Ben bak geliyor dedim ben ama sana. Yani ben gelmeyeyim, ben sen bence. Bak akşam akşamın da gelmesi. Tamam tamam. İnşallah o adam senin redini almaz ama. E, Trundle arkamdan çıkabilir chatim. O yüzden wave'e yürümeyeceğim. E, buradan çıkar. Adamın ghost'u da var chatim. Beni bayağı zorlayabilir. O yüzden adama saygı göstereceğiz. Bu adam biraz Ezi'ye benziyor ama ya. Hani biz bunun burada bacısını bence chatim. Okey. Şu anlık bence güzel durum bizim için. Güzel kite'ladık. O da iki oldu. Biraz daha tabii şey zorlayabiliriz gibi ya. Böyle E'leri tutturduğum sürece bence adamı güzel dövebiliriz ya. Oo, şu an sıkıntı. Tamam. Bir tane potumu içeceğim chatim şu an. Bence adamın şu an base atması lazım. Hatta ben bunun üstüne var ya flash bile atabilirim. Tamam. O abarttı yani. O ne? Bir yerden görmüş işte ha, Trundle cheese meese kafası. Ghost yok ama muhtemelen T P atacak chatim. Ee, şu anda Talon'da at kendi bu kamplarını bıraktığı için Kha'Zix buralarda olabilir. O yüzden ben bu wave'i şu an çok ittirmek istemiyorum. Flash'ım da yok. Hani şöyle minik ittirmeler yapacağız. Gene wave'i birazcık tutmak istiyorum ya. Hadi be. Aa, fena değil aslında da. Bir tık daha şey yapsam aslında, kite back yapsaymışım daha tatlı olurmuş ya. Eh. Yalnız adam kuleye vuracak mı? İyi vurmadı. Herhalde Ignite biraz daha şey olabilirdi ya. Hani bir tık daha böyle yavaş oynasam daha tatlı olurmuş chatim. Şeyi düşünüyorum ya. Bence bu oyuna biz bir Ninja Tabi Rumble yapabiliriz. Ne diyorsunuz? Ninja Tabi Rumble gidebilir yani. Bence şu an mesela Talon'un her attığı gankte top lane ölür. Adamın ghost'u da yok. Yani şimdi buradaki bizim sıkıntımız chatim, wave'i bir ara reset almamız gerekecek. O reseti nasıl alacağız? Veya Ninja Tabi'ye yol verip Boots of Swiftness gibi bir şey mi alsak? Gerçi herif Ghost'u bastığı zaman o Boots of Swiftness bizi kurtarmaz. Bakalım ya. Şu an bize yardım lazım. Bak gördüğünüz gibi wave adama doğru ilerliyor ama hani Kha'Zix'in pozisyonu da belli değil. Böyle bir yavaş yavaş ilerleyelim bakalım ne oluyor. Asılalım, wave'imiz reset alsın. Aa, büyük minyonu kaçırdım.
Bir ara bir mid'e bir gank. Aslında şu an var ya tam mid'e gank atması zamanı chatim. Adam burada wave ile uğraşacak. Bedavaya zamanım var ama çocuk öldü işte. Daha ben gitmeden.
I don't know how to be a pro.
Tamam, adamın wave'ini de şu an fixledim. Ben bence mesela şurada bir base daha alabilirim. Şu an abi burada bence rahat bir base daha alabilirim. Çünkü wave'im daha hala buralarda chatim. Bozmaz yani. Vayne, Varus. Öyle yapacağım ya. Ya şunu alıp bırakmayı düşünüyorum. Onu öyle bırakırız abi. Hiç vallahi demonik tribine girmeyi düşünmüyorum açıkçası.
Audacious bravery.
Bu lazım çünkü adam E W Ghost bastığı zaman falan benim birazcık arayı açabilmem lazım.
Audacious bravery shield.
Bak o bot mesela bizi şu an kurtardı yani. Temiz. Bak botun bence şeyini aldık yani. Botu neden aldığımı anlamışsınızdır şu an. Tamam, buraya abi şu an asılmam lazım benim. Seriye asılacağız yani.
Rising Yordle Phoenix Fire.
Şu an buraya seriye asılacağız chatim. Base'imizi koyacağız. Mis güzel bir base aldık. Adam tutacak sanırım ama yapacağım bir şey yok yani.
Action. Just who do you think I am?
Valla ben ulti atarız belki wave'e. Tamam, wave'e ulti atacağım chatim. Bir şey olmayacak bence bize burada.
The fire in a Yordle's heart never burns out.
Sıkıntı yok. Adamın çünkü hala ultisi de yok.
Spinning Flames of Fury.
İşte Kha'Zix gelebilir şu an. Baba sen Talon ama gel yani ya. O kadar da değil bence.
Push it till the limit breaks.
Bu dive ya şu an.
Fiery Spirit of the Yordle Inferno.
Bu kadar. Gel sana bir tane de plate vereyim ben. Gel wave'i de al.
Turbo Shock Rockets.
Helal lan Akşa. Kim geliyor ki? Flash atarız vallahi en kötü. Tamam ya, bu plate gidecek gibi durmuyor chatim. Ben base'imi bastım. Safi tecrübe Panky. İtemimiz ne peki ya chatim? Bence itemimiz bu. İtemimiz net bu. Şu yani. Çünkü bir tek Trundle birazcık tanky çit. Genel diğerleri daha squishy yani kırılgan targetlar. Kırılgan targetlar varken bu daha iyi oluyor. Botumuz güzel kazanıyor. Trundle'ın şu an ultisi yok.
Blammo Torpedo.
Bence ultisiz Trundle'ı ben all-in derim. Ama şu an bence bizim bir Herald Merald yapmamız lazım ya.
Obstacles Prepare to be obliterated.
Aa, adamın ultisi ne kadar hızlı geliyor la. Ben flash atmayı düşünmüyorum. Oğlum oyna oyna oyna.
Rising Yordle Phoenix Fire.
Oğlum be.
Zap action.
Tamam. Sorry. That was bad idea. Adama bedavadan iki tane shutdown verdik. Dive atmasaydık keşke ya. Ya ultimin ee, birazcık ultiyi şey istedim ya. İkisini de tutsun, ikisini de öldürelim. Onun için atılmış bir ultiydi. Aslında direkt dümdüz Kha'Zix'e veya Trundle'a atsam direkt bir kill alır çıkardık oradan da. İkisini de istedim yani. Aç gözlülük oldu. Koş lan koş. Adamın da hemen teleportu geliyor, ultisi geliyor. Adamın ultisi biraz hızlı geliyor. Bu arada daha bence biz bu adama karşı kazanamayız. Çünkü adamda şöyle bir item var chatim. We can Herald. Adam direkt mav almış. Yani ben seni yiyeceğim itemi o chatim. Hani beni s**meyi adam şeye almış.
Challenge added to my challenge collection.
Şu an. Göze almış. Buradan biz onu anlayabiliyoruz. Benim şu an bu wave'i pushlamam lazım da. Kha'Zix Mazik sağdan soldan çıkabilir. Adamlar Herald yapıyor bu arada ya. Vallahi bir base daha atabilirim şu an. Adamlar yüzde yüz Herald yapıyor bu arada. Yani Herald'a kafa atmak istemiyorum. Kuleyi alın. Top'ı bırakacağız. Çitim yapacak bir şey yok şu an. Ölmektense. Aa wave gitti. Geri zekalı çocuğu seni. <laughs> Seni geri zekalı onun son evladı.
Hyper Flame Spitter.
Bot çocuğu. Tam bot ya. Cheese, cheeser doglara gıcık oluyorum ya. Git ben mi buraya gideceğim ya. Vallahi geliyorum ha oraya. Yok mu siz bir şey yapamıyorsunuz mu? Bana geri gidebilirim aslında şu an. Hadi be çok kötü öldü çocuk.
I don't know how to be afraid.
Hadi be lavuk ölmüş ama.
Courageous Giga Guard. When darkness closes in, drill through it.
Shield! Ananı yine de öldüm la. İtemim de yoktu ya. Lavuk exhaust attı ya aklım gitti moruk. Exhaust deyince sen o adamı öldüremezsin ama. Kaç. Kaç kaç bitti. Lan da ayrı bir eşşoğlu eşek bu arada ya.
Acaba Zhonya'yı erken bitirmek bize ne katar ya? Zhonya'yı erkenden bitirsem mi acaba? Veya bir item daha mı alsak? Zhonya alırsam damage olmayacak. Bizim şu an fight'ları beşe beşe dökmemiz lazım ya. beşe beşte güçlüyüz gibi düşünüyorum. Vayne fed oldu. Şeyleri hep verdik ona.
Done about six. Explosive face melter.
Direkt flash yani. Ultiyi attı aslında, biliyor musun? Ultiyi kes. Düzgün atsam ultiyi adamı öldürdük ha. Valla. Zhonya'yı bitirsek mi ya? Adam bize çünkü ulti attığında Zhonya basıp zaman kazanması falan da mantıklı olabilitesi çok var ya. Trundle'a yakalanmadan şurayı ben bir pushlayabilir miyim ya bayım? Bence bir şey olmaz ya. Bu sefer Ignite falan var ya. Açarız yani Ignite'ı atıp. İyi, wave gitti ya. Yine paramparça kalsın.
Galactic Hyper Barrier.
Bunu ellerimle yazdım.
To my challenge. Feel my fury with your skin and face.
Hı hı. Adamın acaba ultisi bir daha geldi mi ya?
Bravery shield.
Bunu merak ediyorum da. Bence gelmiş olabilir.
Just watch me.
Base'ini bozsak acaba bunu? Şu an mesela benim arkamda falan ward varsa bu Trundle bizim ağzımıza sıçar. Şöyle arkama bakmak istiyorum. Acaba o Varus mu Trundle mı? Onu al çık, al çık, al çık, al çık, al çık. Alıp çıkamıyorsunuz mu?
Cautious people.
Helios yok ki. E Drake'i de aldı herif be. Keşke adamın base'ini bozsaydım. Vallahi biliyordum başıma böyle bir şey geleceğini. Dilim kır kalbimi. Bence biz net Zhonya'yız ya chatim. Net. Aslında akşam mı o adamla uğraşsa ya?
Flammo torpedo.
Akşamı o adam... A- akşam. Akşam. What about versus Trundle? Can't do much. Ananı çalıyordum biliyor musun? Tüm sokaklar seni tanır. Aa vurdum lan. Çıkmadı. Bizim acaba akşam akşam bir şey yapabilir mi acaba o Trundle'a? Biz yapamıyoruz yani. O adam o kuleyi de alacak. Kulenin adam bacısını s**iyor, bacısını.
Aklımı sorma çoktandır kayıp. Ama bizim Akshan'ı oraya bizim bir şekil. Aa baron lan, baron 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 baron. Go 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 Nash. Trundle'ı Nash Nash. Go Nash, go Nash guys. Guys. If they come we can turn. Ha bence canla ulti mi falan mı bassa? Bu baronun bacısı da Aphelios'ta tam baron silahı var çünkü şu an. Adamlar bence gelecek ama buraya. Gelmediler. Çok iyi. Ananı yiyeyim. Talon lan. Geldim geldim. Geldim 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 geldim. Oğlum o Lulu'nun da var ya götü yandı. Yüzde. Ananı izi bozmaya çalıştım, bozamadım. Arkandan Trundle çıkmasın, sen dikkat etsene bayım. Akshan'a yazı yazıyorum da herif lemiyor aga beni ya. Ya diyorum sen Trundle'a karşı oynasan ne olur falan. Adam hiç oralı değil. Çünkü herifte Muff falan var chatim, tam beni itemleri. Boots of Swiftness artı Muff. Ben Rumble'ın götü build'i. Akshan can you face with Trundle look items. I can fuck uh, Varus also. Ve ben kaçamam abi Trundle'dan. Akshan kaçar bence chatim. Para para. Ha, bize bu lazım yani. Şu anda adam öldü. Drake'e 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 Drake'e. Canla kes lan onu. Canla kessen oğlum onu. Uydumun özürlüsü. Ayak işini bize yaptırıyor ya. Bana bıraksa ben gidip şey atacağım ya. Hani Drake'e gidip ulti atacağım da. Geliyorum, beni bekle, beni bekle, beni bekle, beni bekle, beni bekle. T P geldi ama hiç sorun değil. Bu kim? Ben bence okey oynadım bu sefer. Aphelios full can. Hani Zhonya flash, Vayne'de ulti multi de boşa gitti. Oo Vayne falan da herifler de bayağı kuvvetliymiş. Aa mal gibi şeye basmadım. Ben anası. Aa falan ha. Bir de çık lan oradan. Ben gel abi siz şeye vurun. O Vayne'i ben buralarda mı?
Alacak ki o adam onu. Güzel, bayağı iyi. Ay, Drake'i de aldık, güzel. E şu anki abi bizim planımızın her zaman ilk önce side'da bizim Trundle'ı kesmemiz lazım. Ve benim de Ignite'ımın olması lazım çetim. Ben de Ignite olacak. Talon'la Trundle'ı keseceğiz. Ondan sonra play bakacağız. Öbür türlü zor. Kaç Akşan, Akşan kaç. Akşan dayan aslanım, geliyorum.
Caution is for
Akşan dayan oğlu oğlu geldim. Harbi geldim yani. Bana gel lan Talon. Talon bana gel lan bayım.
Super Galaxy Comeback Breaker!
Öldü herhalde. Bunda, bunda s- bunu. Oyna oyna oyna. Aphelios nereye gittin lan?
I've done about six
Aphelios oynadık moruk, gel gel.
so far.
Aphelios dön dön şöyle. Dırrı kırmızıyı al. Oğlum bu kim lan? Oğlum o adamı bizden sandım Varus'u. Oğlum dedim bu kim? Bize böyle Varus mu gelir? Aa! Vallahi Rek'Sai'yi bizden sandım. Ee, Varus'u bizden sandım. Yine güzel oldu. sekiz yüz gold aldım yalnız. Ay os go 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 go. Abi baron baron baron. Go neş neş neş. Gir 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 gir. Neş'in anasını ya. Ben tanklayacağım, bırak. Canla sen ölme kanka, biz baron alıyoruz. Şimdi gidip bir Trundle'ı bir tutalım bir tur. Bir tane de Pink Ward e-sporcu tribi çetim. Tutarız ya şu an. Ignite yok, o kötü ya. Ulan o var ya Trundle sanki burada vibe'ı var bende.
Obstacle, prepare to be obliterated.
Tip mi? Canlıcım ölmedi, adamları görüyorsun be uydumun oğlu seni. Adamları görüyorsun bu oğlum. Ne gerek var yani öyle bir şeye.
Courageous.
<laughs> Gördün mü? Sen gel al baby. Abi bizim şu an beşe beş ya. Düz mid mi gitsek? Talon da mı bayıldı? Aa, adamın ghost'unu aldı lan çocuk. Güzel. Ben dikkat. Adamlar bizi bizi kolluyor baba. Harbi bizi kolluyorlar şu an, biliyor musun? Ama ben olacağı söyleyeyim size. O Trundle ölmeden. Koş koş. Ya bu Trundle ölmeden bize şey yok yani. Ha gel bunun da anasını, bunun da anasını. Şöyle bir döneyim şunun etrafında. Bu kadar. Bu kadar. Bitir. Aphelios onun da bacısını. Kankam. Bitir bitir. Bitir. A D diff G G. Bitti vallahi bitti. Acılı macılı oldu ama.
Ananı s**eyim. Damage ne lan? Oyna vur oyna. Ne olmaz baba. Hop onun da alıyordum. G G. G G. Allah Zahit Mode vibes verdi. yirmi yediden aşağı gelmesin ya. Valla en az yirmi yedi lazım. yirmi yedinin altını vermiyorsa M M R çöp demek chatim. yirmi dokuz aynen M M R okey demek. Top performer by Panky.